FIFA 2014 Dünya Kupası için nefesler tutuldu ve milyonlarca kişi Brezilya ile Hırvatistan arasında Türkiye saatiyle 21'de oynanacak açılış mücadelesini bekliyor. Sao Paulo kentinde Arena de Sao Paulo Stadyumunda tüm hazırlıklar tamamlanırken güvenlik önlemleri de en üst seviyeye çıkartıldı. Kupanın finalinin oynanacağı Rio de Janeiro kentinde ise dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen futbol meraklıları şehrin dünyaca ünlü plajlarında top oynayarak takımlarının maçlarını bekliyor.
Booked it before England qualified for Poland, so that was a bit nerve-wracking, because obviously if they didn't qualify then, wouldn't have been a wasted journey, but wouldn't have been as good.
İngiltere henüz finale kalmadan biletlerimi almıştım. Açıkçası bu biraz sinirleri geriyor. Çünkü eğer finale kalmasaydık şimdiki kadar iyi olmayacaktı.
Being here with my mates and that is by far the best thing I can do at the moment.
Dostlarınızla burada olmak şu anda yapabilecek en mükemmel şey.
Best way to make use of my summertime.
Yaz tatilimi değerlendirmek için en iyi yol. 2011 yılında başlayan eleme maçlarının ardından finalde 31 ülkenin milli takımı büyük kupaya ulaşmak için mücadele edecek. Toplam 64 maç yeni inşa edilmiş veya yenilenmiş toplam 12 farklı şehirde bulunan 12 stadyumda oynanacak. Final karşılaşması ise 13 Temmuz'da Rio de Janeiro'daki tarihi Maracana Stadyumunda yapılacak. Bu yıl maçlar sadece dünyadan da izlenmeyecek. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görevli ikisi Amerikalı, biri Alman 3 astronot da büyük kupanın heyecanını yeryüzünden yaklaşık 370 kilometre yukarıda yaşayacak.